Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bahçeden günün kârı bu. Allah bereket versin. Şöyle pembe domates işte. Bir de bu susuzluktan ikiye katlanmış. Böyle. Ondan sonra şuraya koyalım. Talha bunları sana getirdim oğlum, yiyebilirsin. Hop düştü.
Teşekkür ederim.
İşte bunlar böyle. Allah bereket versin. Soğan nerede? Bugün de acıktım falan da. Şöyle ufaktan bir karnımı doyurayım en azından ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da karnımız acıktı. Şu karnımızı bir doyuralım hayırlısıyla. Şöyle bismillah. Turkish hamburger.
Sıfır kalori. Bismillahirrahmanirrahim. Bir taraftan domatese devam. Soğan. Kepek ekmeği, domates, soğan, salatalık. on dakika sonra bir daha çıkacağız. Devam yemeğe. Kebap. Sen nerede, havada mı duruyorsun? Ne yapayım ya? Çocuklarımı gezdiriyorum ormanda dedim. Köpeklerime gel gel gel. Gel. Evet. Adam burada. Adam burada, adam burada. Ne haber? Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? He? Gözlerin neden dolmuş?
Gel. Heh. Şımarık şımarık şımarık. Şımarık şımarık şımarık. Şımarık adam, şımarık adam. Şımarık adam bu, şımarık şımarık böyle böyle. Bu kadar şımarık bu işte. Bak bak bak.
İyi yaşa Talha. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Benden de enerji.
Hadi gel böyle gidelim.
<laughs>
Yavrular. Yavrular neredesiniz? Neredesiniz? Hani neredesiniz? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Neredesin sen ya? Gel, gel. Ne oldu, doydunuz mu? Az önce yiyordunuz ya. Al, al. Mama, mama. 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 Ayım, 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 ayım. Ayım, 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 ayım. Suyunuz var mı? Bitirdiniz mi suyunuzu? He? Var mı suyunuz? Hadi gelin suyu o zaman.
Çok tatlı değil mi?
Hadi suyunuzu için bakayım, gel.
Evet.
Gel. Gel suyunu iç, gel. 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 Hadi. İç suyu, su, susamadınız mı? Oo. Seni gidi seni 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 gidi seni seni. Şu güzelliklere bak. Sen Çakır. Gel. Bu kadar. Bu kadar. Çakır. Sen doydun mu? He.
İsmi Miniçu baba. Ben koydum.
Miniço mu?
Miniçu.
Mini.
Sen ne kadar güzelsin.
Pikachu.
Gel. Gel. Tipe bak, tipe bak, tipe. Şu tipe bak, şu tipe bak, tipe, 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 tipe.
Ay gözlere bak.
Şu tipe bak. Gel, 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 gel. Bana, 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 bana.
C. <laughs> Ay. Aa, kaçtı.
Hadi yatıyoruz beraber.
Hepsi sana geliyor.
Hadi.
Oy.
Ya bu en masum görüneni ya.
<laughs>
Ablası bak sana gelmek istiyor. Sana gelmek istiyor. Böyle dişleri var mıdır?
Bak. Ama ısırmıyor ki, öyle sadece şey yap.
Oynuyor.
<laughs> Kemiriyor.
<laughs>
Ay hayır. <laughs>
Etrafında durmayın. Ne oldu? Baba, iki dakika gözlüğü verebilir misin?
Ne yapacaksın oğlum?
Evet.
Düşünme ama. Gözlüğü mü takacaksın?
Bir tanesini şu... Yeni babamız. <laughs>
Of çok iyi.
Dur. Hepsi yanıma geliyor.
Soruyorlar bize.
Babası.
Şuradaki benim kedim Troll.
Daha bunlar ağaçlara çıkıyor şuralara doğru.
Bu troll değil de.
Bu trollü. <laughs>
Nursen de bak. Bir kedilerden, bir köpekler.
Hadi. Gidip gidip yiyorlar orada.